Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Et-Teabiru şai'atu fil muhadesetil arabiyye, yani e, Arapça konuşmada yaygın tabirler, kalıplar, e, Kur'ani deyimler, Kur'ani kalıplar veriyordu. Ma dümtü hayya, yani diri olduğum sürece, yaşadığım sürece. Meryem suresinde geçiyor. E, selam hani benim üzerime olsun. Se'eteallemu ma dumtu hayye, e, yaşadığım sürece öğreneceğim. Se'a'melu ma dumtu hayye, e, yaşadığım sürece e, çalışacağım. Se'a'budullaha ma dumtu hayye, evet, yaşadığım sürece Allah'a kulluk edeceğim. Yine ve la yunebbi'uke mislu habir, e, habir gibi hiç kimse sana haber veremez. E'lemu hâzâ tarik, yani bu yolu biliyorum. Ve lâ yunebbi'uke mislu habir, bunu o habir gibi sana kimse haber veremez. Arifu ıslahel e, hasub, yani bilgisayarı tamir etmeyi biliyorum. Ve lâ yunebbi'uke mislu habir, bunu hiç kimse habir gibi sana e, haber veremez. İs'el el muhtasine, yani uzmanlara sor diyor. Ve lâ yunebbi'uke mislu habir, yani habir gibi, işte bu işi bilenler gibi kimse sana e, haber veremez. Ve likulli vechetun huve muvelliha, herkesin yöneldiği bir kıblesi, yönü vardır. Et-tullabu seyedhulune külliyatin muhtelife, öğrenciler farklı fakültelere girecekler. Ve likulli vechetun huve muvelliha, herkesin yöneldiği bir yönü, bir kıblesi vardır. En-nasu efkaruhum muhtelife, İnsanların fikirleri e, farklıdır. Ve likulli vechetun huve muvelliha, herkesin yöneldiği bir kıblesi vardır. Adatun nas muhtelifetun ve mütenevviatun, e, insanların adetleri çeşitlidir, farklıdır. Ve likulli vechetun huve muvelliha, herkesin yöneldiği bir yönü vardır. Kâle maazallah innehu rabbi, Allah'a sığınırım, o benim Rabbimdir. Ve kulne haşe lillah, ve dediler ki haşe lillah. Maazallah en yesrikal mümin, e Allah'a sığınırız Müslümanın çalmasından. Maazallah en etekelleme bil kezib, yalan konuşmaktan Allah'a sığınırım. Haşa lillah en eşrebel hamr, e, içki içmekten Allah'a sığınırım. Yani haşa lillah, nasıl öyle bir şey olabilir şeklinde. La tahzen innallaha ma'ana, la tehaf innallaha ma'ana, korkma. La taklak innallaha ma'ana, endişelenme, Allah bizimle. La tebki, ağlama, innallaha ma'ana, Allah bizimle. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil, Rabbinin fil ashabına ne yaptığını görmedin mi? Elem tera keyfe feale müdirul medreseti bit tullab, E, okulun müdürünün öğrencilere ne yaptığını görmedin mi? Elem tara keyfe fealer racul bi zevcetihi. Adamın eşine ne yaptığını görmedin mi? Elem tara keyfe fealel veledu bi lu'betihi lekad katta'aha. Çocuğun oyuncağına ne yaptığını görmedin mi? Onu parçaladı diyor. Ya esefe ala Yusuf. E, Yusuf'tan dolayı vah benim üzüntüm. Ya esefe ala ziya'il vakti bila faide. Yani o vakti faydasız yere e, geçirdim, vah bana. Ya esefe, vah bana ala mevti sadiki, arkadaşımın ölümünden dolayı. Ya esefe ala e, dereceti fil imtihan. İmtihanda aldığım e, sonuçtan, dereceden dolayı vah bana. Yine innallâhe la yuhibbul hainin. Muhakkak ki Allah hainleri sevmez. La tekzib, yalan söyleme. İnnallâhe la yuhibbul kâzibin. Allah yalan, yalan söyleyenleri sevmez. La tazlim, innallâhe la yuhibbul zalimin. Zulmetme, Allah zulmedenleri sevmez. La tehun fe innallâhe la yuhibbul hainin. Evet, ihanet etme, hainlik etme, Allah hainleri sevmez. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri sever. Ahsin, iyilik et, fe innallâhe yuhibbul muhsinin. Adil, adaletli ol, fe innallâhe yuhibbul adilin. Tasaddak, sadaka ver, fe innallâhe yuhibbul mutasaddikin. Leyse leke minel emri şey'un. Bu iş seninle alakalı değil. Yani burada senin bir e, işte dahilin yok. Leyse leke minel mali şey'un. Bu malda sana, sana bir şey yok. Leyse leke minel ameli şey'un. Bu işte sana bir şey yok. Leyse leke minet ta'ami şey'un. Bu yemekte sana bir pay yok. Ve inne evhenel buyuti le beytul ankebut. Evlerin en zayıfı örümceğin evidir. Müzakeretul keslan ke beytil ankebut. Evet, tembelin çalışması örümceğin evi gibidir. Mev'izatul lezî la ya'melu biha ke beytil ankebut. Öğüt verip de e, amel etmeyenin durumu örümceğin evi gibidir. E, Bazı sınaatı sın, bazı Çin e, ürünleri ke beytil ankebut, örümceğin evi gibidir. Ve ma yenbeği lirrahmani en yettehize veleda. Evet, Rahman'ın çocuk edinmesi yaraşmaz, ona uymaz. Ve ma yenbeği littalibi en yeteehhara anid ders. Yani öğrencinin derse geç kalması uygun olmaz. Ve ma yenbeği lil mer'ati en tehruce dune izni zevc. Kadının kocasının izni olmadan çıkması uygun olmaz. Ma yenbeği lil ibni en yerfa'a savtehu ala ebihi. Evet, çocuğun işte babasına karşı sesini yükseltmesi uygun olmaz. Enna yekunu lehu veledun ve lem yekun lehu sahibe. Onun bir eşi yokken nasıl çocuğu olur? Enna yekunu lehu zevcetun ve lem yekun lehu mal.
Evet, onun parası yokken nasıl eşi olabilir? Enna yekunu lehu necahun ve lem yekun lehu içtihad. Onun bir çalışması yokken nasıl başarısı olabilir? Enna yekunu lehu kuvvetun ve lem tekun lehu mumarasetun liriyada. O bir spor, egzersiz yapmazken nasıl kuvveti olabilir? Leyin enceytena min hâzihi lenekunenne mineşşâkirin. Evet, bundan bizi kurtarırsan kesinlikle şükredenlerden olacağız. Sa'idni fil amel, işte bana yardım et. Ekun leke mineşşâkirin, sana teşekkür edenlerden olacağım. Ecib an suali, soruma cevap ver. Ekun leke mineşşâkirin, sana teşekkür edenlerden olacağım. A'tini varakatan, bana bir sayfa ver. Ve ekun leke mineşşâkirin. Evet, şöyle başa gidip hızlı bir e, tekrar e, yapalım. E, ne dedi? Ma dumtu hayya. Sağ olduğum sürece. Se'eteallemu ma dumtu hayya. Sağ olduğum sürece öğreneceğim. Ve la yunebbi'uke mislu habir. Kimse sana o habir gibi, yani o işi en iyi bilen gibi, haber alan gibi haber veremez. A'lemu hâzâ tarik. Bu yolu biliyorum. Ve la yunebbi'uke mislu habir. Hiç kimse sana habir gibi haber veremez. Ve likulli vechetun huve muvelliha. Herkesin yöneldiği bir yönü, bir kıblesi vardır. Et-tullâbu seyedhulûne külliyâtin muhtelife. Öğrenciler farklı fakültelere girecekler. Ve likulli vechetun huve muvelliha. Herkesin yöneldiği bir kıblesi e, vardır. Kâle maazallah innehu rabbi ve kulna haşa lillah. Maazallah en yasrikal mümin. Müminin çalmasından Allah'a sığınırız. Haşa lillahi en eşrebel hamr. Haşa, içki içmekten Allah'a sığınırım gibi. La tahzen innallâhe ma'ana. Ee, üzülme, Allah bizimle. La tahaf innallâhe ma'ana. Korkma, Allah bizimle. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Görmedin mi Rabbin fil ashabına ne yaptı? Elem tera keyfe feale müdirül medreseti bit tullab. Ee, evet, okulun müdürünün öğrencilerine ne yaptığını görmedin mi? Şeklinde. Ya esefe ala Yusuf. Yusuf'tan dolayı vah bana. Ee, vay Yusuf'tan dolayı üzüntüm gibi. Ya esefe ala ziya'il vakti bila faide. E, vakti faydasız e, geçirdiğimden dolayı vah bana. İnnallaha la yuhibbul hainin. La tekzib. İnnallaha la yuhibbul kâzibin. Yalan söyleme. Allah yalan söyleyenleri e, sevmez. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Ahsin. İyilik et. Fe innallaha yuhibbul muhsinin. Muhakkak ki Allah iyilik edenleri sever. Leyse leke minel emri şey'un. Bu işte sana bir şey yok. Yani senin bir alakan yok. Leyse leke minel mali şey'un. Yani bu maldan sana bir şey yok. Ve inne evhenel buyuti le beytul ankebut. Ee, evet, evlerin en zayıfı örümceğin e, evidir. Ba'du sınaati sın ke beytil ankebut. Bazı Çin ürünleri örümceğin evi gibi, yani zayıf.
Ve mâ yenbagî lirrahmâni en yettehize veleden. Evet, Rahman'ın çocuk edinmesi yakışmaz, yaraşmaz, uymaz. Ve mâ yenbagî lit-tullâbi en yeteehhara anid ders. Öğrencilerin derse geç kalması uygun olmaz. Ee, yine e, en enna yekûnu lehu veledun ve lem tekun lehu sahibe. Eşi olmadığı halde nasıl çocuğu olur? Enna yekûnu lehu zevcetun ve lem yekun lehu mal. Evet, onun parası yokken nasıl eşi olabilir? Yani nereden evlenecek, nereden düğün yapacak gibi. Le in enceytena min hâzihi lenekunenne mineşşâkirin. Bundan bizi kurtarırsan kesinlikle şükredenlerden olacağız. Sa'idni fil amel. Bu işte bana yardım et. Ekun leke mineşşâkirin. Sana teşekkür edeceğim. Yani sana şükredenlerden, teşekkür edenlerden olacağım. Dedik, her birine birer örnek verdik. Burada kaldık. Gelecek bölümde İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.